O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Denize 600 metre mesafede 300 metrekare arsa içinde tam müstakil 4+1 alttan ısıtmalı, elektrikli, panjurlu, bahçeli, otoparklı, havuzlu müstakil bir villa arıyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Fiyatımız 5 milyon 250 bin Türk lirası, pazarlık payımız da mevcut. Evet, ana giriş kapımız böyle verilmiş. Arka tarafımız tamamen kızılçam ormanları. Yüksek duvar çekilmiş ki özeliniz daha faydalı olsun diye. Evet. Şöyle devam edelim. Bugün de hava gerçekten çok güzel. Burada tek araçlık bir otopark alanımız var. Hemen buradan havuz kısmına ve bahçeye çıkış verilmiş. Önce buradan bir başlayalım bir bahçe turuyla. Yeşil alanlar dediğimiz gibi artık hemen böyle çimen yapılıp teslim edilmiyor. Sizlere bırakılıyor yeni inşaat firmaları tarafından. İsterseniz buraya peyzaj yapıyorlar çim, isterseniz bahçe toprağı olarak kalıyor. Siz kendiniz değerlendiriyorsunuz. Güzel bir havuzumuz var arkadaşlar. 3'e 6. 18 metrekare gayet güzel, ideal bir büyüklükte. Denge tanklı motor dairesi olan taşırmalı bir sistem. Başarılı. Öyle küçük bir havuz değil. Gayet ideal büyüklükte. Fazlasıyla yetecek bir havuz. Şunlara bir kapak takılsaydı iyiydi. Çekim yaparken güp diye gitmeyelim içine. Yan tarafta da gene böyle müstakil bir villamız yapılıyor. Isı sesi, yalıtımı, mantolaması hepsi mevcut. Buradan da böyle devam ediyoruz. Bakın burada da böyle bir hobi bahçemiz var. Gayet ideal. Haydi bakalım. Bu sefer de ana giriş kapısından girelim. Çelik kapımız böyle. 3 basamaklı bir merdiven yapılmış.
L tipi bir mutfak alanımız var. Salonla tamamen iç içe değil. Hatta buradan böyle kapatıp bir kapıda yapıp ayrı bir mutfakta havasına büründürebilirsiniz ama gerek yok. Buradan servis daha kolay olur. Gene modern mutfaklarımızdan Çimstone kullanılmış. Egepen Dekamik alüminyum PVC kapı pencerelerimiz mevcut. Mutfak çok güzel. Elektrikli panjurlarımız gördüğünüz gibi standart. LED ışıklarımız, her şey dört dörtlük. Ev tamamen alttan ısıtmalı. Yaz kış oturacaklar için gerçekten ideal. Salon da çok hoş, geniş olmuş. İskan evraklarımız içeride. Sırası geldiğinde de iskanını alacak. O müteahhit firmayı ilgilendiren bir prosedür. Böyle durumlarda ne yapıyoruz Erkan derseniz, hani biz evi aldık ama iskanı daha alınmamış. Ne yapabiliriz? Kendimizi güvenceye nasıl alabiliriz? İçeride belli bir miktar parayı tutarız. Atarsın, atıyorum 50 bin, 100 bin. O da iskan alındıktan sonra ev sahibimize takdim edilir. Genelde böyle yapıyoruz. Karşıda güzel bir televizyon ünitesi dizayn edilmiş. Gayet güzel. Büyük dev ekran 75 inçe, 85 inçe kadar buraya televizyon oturtabilirsiniz. Hemen buradan da gene havuza bir çıkış verilmiş. Gayet hoş. Bu arada havuz 4'e 8'miş arkadaşlar. 32 metrekare. Evet. Merdiven altı tuvaletimizi gezdik, gördük. Değişik bir merdiven. Böyle damarlı damarlı antrasit beyaz. Hoş da olmuş. Evimiz bir katlı arkadaşlar. Çok merdiven istemeyenler için gayet ideal. Zemin ve bir. Burada ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Gayet ideal büyüklükte standart. 15 metrekare. Duşlu, tuvaletli güzel bir banyo. Şimdi şu dolap kapakları var. Onları da size bir göstereyim. Burada ufak bir balkon alanımız var. Sol taraftaki zeytinliklere bakıyor. Buradan Şeref abiyle Selda ablaya da bakıyor. Şurası. Burayı da ben yaptım bu arada. 2000 kaçtı? 17'de yapmıştım. 4 tane dubleks var orada arkadaşlar.
Yukarıdan da bir göstereyim. Bir zamanlar müteahhittik. Şimdi öyle büyük inşaatlar falan yapmıyoruz arkadaşlar. Maalesef uğraşamıyorum. Gerçekten beni çok yıpratan bir meslek. Zor, kolay değil. Onun için yapsat ya da açamadım valla. Bu ne diyeceksiniz? Şimdi öbür odalarda deneyeyim. Bu ısı, alttan ısıtma sistemlerinin konulduğu yer. Herhangi bir tadilat gerektiğinde oradan müdahale ediyorsunuz. Evet. İkinci yatak odamız. İnşaat işi kolay değil arkadaşlar. Gerçekten ustalarla uğraşmak özellikle insanı çileden çıkartıyor. Derler yani insanla uğraşmak zor. Ustalarımızı tabii ki kınamıyoruz da hani senin istediğini onlar anlamıyor. Onlar zaten her zaman kendi bildiklerini yapıyorlar. Konuşursun konuşursun ama bir gelirsin beyaz dersin siyah olmuştur. İlla yani başında duracaksın ya da çok iyi bir inşaat mühendisin olacak. İnşaatların başında duran. Onların da zaten çoğu delirip kaçıyorlar. Bu neymiş? Burada ne güzel bir tane bir villa var. Bahçenin güzelliğine bakın. Maşallah. Evet. Evimiz 135 metrekare arkadaşlar. Kullanım alanımız var. Burayı gezdik. Burayı gösterdik. Hemen burada. Ben niye buraya 4+1 dedim? Burası 3+1. Evet, evimiz 3+1. Özür diliyorum. Düzeltiyoruz bunu. Hemen burada bir tane daha banyomuz var. Burada müşterek kullanım. Şöyle devam ediyor. L tipi ne kadar güzel değerlendirmişler. İşte bunlar hep ince detaylar. Bakın banyo geniş açıdan bir çıkayım. Banyo böyle şey gibi görünüyor. Dar. Aslında değil. Çok güzel. Burayı değerlendirmişler. Harika bir duşakabin alanı kurulmuş. Gömme rezervuar buraya konulmuş. Hemen girişte de Hilton lavabo. Gayet rahat hareket ediyorsunuz. Çatı katına da çıkış buradan verilmiş. Oraya kapağı merdiveni yapılıyor arkadaşlar. Merdivende de gayet büyük, boydan boya, duvardan böyle tavandan aşağı kadar inmiş aydınlatmamız var. Evet, evimiz çok güzel. Ben gerçekten beğendim. 5 milyon 250 bin TL.
Bakın alüminyumlar ne kadar güzel. Bunu ittim mi hop yağ gibi kayıyor vallahi. Şuradan kafayı da şöyle çıkartıp sola çevirirseniz deniz manzaramız var mı? Var vallahi da var. Evet ama yanımızda arsa var. Tabii ki buralara villalar olacak. Buralar zaten hep müstakil villaların yapılacağı parsellerin olduğu yer. Dıvarlı tarla diye geçiyor. Konum çok güzel. Buradan sola döndüğünüzde 400 metre sonra benim ofisimdesiniz arkadaşlar. Buyurun gelin birlikte çay içelim. Bu güzel evimiz 5 milyon 250 bin TL. 3+1 ayrı mutfaklı, geniş salonlu, alttan ısıtmalı, 2 banyolu, biri ebeveyn banyolu, artı bir WC'miz de var. Yeni sahibine hayırlı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle Akbük'ten selamlar, saygılar.